Bir bakalım durumuna. Ya belli mi olur? Belki kraliçe vardı, yumurtlamadı. Şu an kanat çırpma olayı yok. Arıda kanat çırpma olayı yok arkadaşlar. Niye böyle? Kraliçe olabilir mi acaba? Burası en dıştaki olan çerçeve arkadaşlar. Hadi bakalım, bismillah. İnşallah vardır. Evet, bu arımızda kraliçe yok arkadaşlar. Aa, kraliçe var. Bak amca bak. Şunu görüyor musunuz? Kraliçe burada. Ama kraliçe niye yumurtlamamış? Ben onu anlamadım. Çiftleşmedi mi ki acaba? Ama çiftleşmiş gibi de duruyor. Neyse, bu arıya dokunmayacağım arkadaşlar. 3 çıta bir ilerlesin bakalım.